Cebrail'in peygamberimize namazı öğrettiğini söylemiştiniz.
Tamam.
Peki neden Müslümanlar farklı farklı namaz kılıyorlar? Bunun bir standardı yok mu?
Nasıl farklı kılıyorlar? Standardı var yani Müslümanlar.
Yani namazda yapılan o el kaldırma, parmakları hareket ettirme meselelerini falan söylüyor ihtimal.
Ya şimdi bu, o da çok basit şeyler. Mesela öğlen, öğlen namazı, öğlen namazının dört rekat değil de üç rekat diyen bir şey duydunuz mu şimdiye kadar?
Namazın aslına şey yapan bir şey değil.
Sabah namazı iki rekat değildir de üç rekattır ya da dört rekattır diyen duydunuz mu? Yani bütün namazlarda Müslümanlar arasında tam bir ittifak vardır. Onlar çok küçük detaylardır. O da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ön tarafta kılıyor. Çok kalabalık bir cemaat var. E birisi diyor ki işte her defasında eğilip kalktığı zaman ellerini kaldırıp indiriyordu ki o rivayet bizim yaptığımızdan çok daha sağlam. Yani şu anda işin doğrusu onların yaptığıdır. Yani her defasında ellerini kaldırıp indirmeler, indirenlerin yaptığıdır doğrusu. Yani rivayetlere baktığımız zaman. Ama hiç kimse de bunu işin esasına saymıyor. İşin esası yani farzı, rüknü o değişmeyen şeylerdir. Yani namazda çok büyük bir ittifak vardır. O hatalar namaz vakitlerinde o da işte takvime geçildiği zamandan beri var. Yoksa eskiden o da yoktu. Kitaplara bakın, öyle bir ihtilaf yok.